Çok duygulu okumuş.
Evet, derdime dermansın. Mukaddes, mukaddes. Beş saniye sonra buradayız efendim. Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız Gönül Hanım?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Türküm beğendiniz mi?
Beğendim. Sizin eserlerinizin hepsi güzel.
Çok teşekkür ederim. Mukaddese yap, yaz, yani yaptığım ben yazmadım da öyle e, derdime dermansın. Mukaddes, mukaddes.
Mukaddes, muka. Biraz söyler misiniz?
Söylerim da. <laughs>
Biraz, biraz da biraz daha böyle dinleyelim.
Gönlüme fermansın. Mukaddes, mukaddes. Beni sen iyi yaparsın. Mukaddes, mukaddes. Daha ne söyleyeyim? İşte derman Ali Baba.
Evet. Şu anda ekran karşısında seyreden herkes, özellikle isimleri mukaddes olanlar tavan yaptılar, mest oldular, tavan yaptılar.
Mest olmuşlardır değil mi? Mest olmuşlardır. <laughs> Evet.
Bütün mukaddeslere gelsin. Özellikle de tabii biz bunu ürünümüzle bağdaştırıyoruz. yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddes için bir eser oldu.
Evet.
Buradan yola çıkarak da bütün ismi mukaddes olanlara da armağanımız oldu.
Armağan olsun, evet.
Güzel bağladık.
Çok teşekkür ederim.
Efendim biz de ne diyelim? Bizim gönülle, gönülden gönüle programından ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi akşamlar, sağlıklar ve sıhhatler başta olmak üzere bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Onun dışında konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İsterseniz orada oturun, isterseniz zaman zaman gelin şöyle bir bakın. Nasıl canınız istiyorsa. Yok, biz böyle şeylerle zararlı çıkmayız. İçiniz rahat olsun. İçiniz rahat olsun. Çünkü burada zararlı çıkmayız. Burada şifa dağıttığımız için bir kişiye daha fazla şifa dağıtmak bizi mutlu edecektir. Erince kavuşturacaktır.
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun Gönül Hanım.
Ondan önce siz tabii ki e, anlatacaksınız. Zaten e, çoğu kişi biliyor Mukaddes'in. Geçen e, iki hafta önce ben bunu anneme aldım. Benim şu omuzumda bir ağrı vardı. Dedim ki ben bunu bir deneyeyim dedim. Denemeden dedim hani almayayım.
Alınmaz. Doğru.
Anneminkinden çaktırmadan böyle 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 çaktırmadan ama.
Denediniz.
Sonra annem tabii kendime geldim. Ondan sonra geldim o hafta aldım. Geçen hafta da ben <laughs> kendim aldım. Annem diyor ki ya bu, bu krem diyor nasıl bu hale geldi? Nasıl bu, bu bitti bu krem? Ee, anneciğim buradan e, söylüyorum o kremini ben bitirdim.
Evet.
Ee, dermanımı buldum geldim aldım.
Açıklamış oldunuz. Hani derler ya, durumu ifşa etmiş oldunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Gerçekler ortaya çıktı.
Aynen öyle.
Zaten hani derler ya, doğrular en, er geç ortaya çıkar diye, siz de bu doğruyu açıklamış oldunuz.
Evet. <laughs> Buradan açıklamış oldum.
Anneniz de öğrenmiş oldu. E biz de zaten Gönül Hanım, herkes biliyor ekran karşısında.
Evet.
Biz de sadece ve sadece doğruları anlatıyoruz burada.
Evet, kesinlikle.
Burada bir ürün var. Satalım, para kazanalım. Ha, şimdi para kazanmamak diye bir şey söz konusu değil.
Tabii.
Ama maliyetler çıkıyor. Çok cüzi. Bakın, bakın ürünün fiyatı zaten çok cüzi olduğu için bundan kazanılan para da gerçekten çok cüzi.
Evet, evet. Evet.
Bunu bir kere belirtmek istiyorum. Ama inanın ki değerli seyirciler, amacımız burada şifa dağıtırken Bu bizim kanalımızın prestij ürünüdür diyoruz her zaman.
Evet, evet biliyoruz, evet.
Çünkü bizim kanalda seyrediyorsanız göreceksiniz başka başka ürünler de var. Ancak bu bizim kanalın gerçekten prestij ürünüdür ve hiç şikayet almadığımız, yüzlerce binlerce gönderdiğimiz halde hiç şikayet almadığımızı söylediğimiz, altını keçeli, rengarenk kalemlerle çizdiğimiz bu ürünle ilgili eğer buradaki konuştuklarımız gerçek dışı olursa zaten biz bunları gelip burada her akşam konuşamayız.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Hani topa tutarlar diye bir laf vardır ya.
Kesinlikle. Tabii, kesinlikle.
O anlamda bizlere
Bu konuda hem kanalımız hem ben şahsım adına kesinlikle çok çok önemsiyoruz bu konuyu. Onun için asla sevgili dostlar, burada ne söyleniyorsa bu gerçektir.
hepsi doğru. Hepsi doğru.
Kesinlikle sakın öyle bir tabii.
Gerçekten doğru değerli seyirciler. Zaten beni de bilen bilir. Biz çıkıyorsak, anlatıyorsak, ben yıllardır bu işi yapıyorum.
Tabii, tabii.
Ha belki tanıtımlara başladık ama benim ağzımdan çıkan bir laf, ben inanıyorum, güveniyorum.
Evet.
Bu ürün doğru bir üründür diyorsam gerçekten inanacaksınız değerli seyirciler.
Tabii.
Bunu da zaten öyle lafta da bırakmıyoruz. Her zaman ispatını şimdiye kadar sergiledik burada.
Kesinlikle.
Bakın bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sorunu olanlar, romatizması olanlar, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, kas ağrısı, topuk ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı gibi.
Evet. Tabii.
Bakın ağrı tabir ettiğimiz bu rahatsızlıklardan eğer herhangi biri maalesef sizde varsa, bakın değerli seyirciler, elimde tutmuş olduğum yüzde yüz bitki karışımlarından yapılmış mukaddes adıyla münhasır çok hoşuma gidiyor. Çünkü yaptığı işte faydası da gerçekten çok mukaddes de faydaları var.
Evet.
Bu ürünü alıyorsunuz, bir kullanımda dahi, bakın bir kullanımda dahi etkisini yavaş yavaş göstermeye başlıyor. Çünkü bu kadar insana değerli seyirciler, bu kadar insana şifa dağıtan, bu kadar insanın gelip kullanıp teşekkür ettiği, hani onu çok seviyorum.
Evet, göz.
Hep e, söylemekten de gurur duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun, bu ürünü bizlerle buluşturdunuz diyorsunuz ya gelip. İşte bunu duyuyoruz ya, bu ürünün işte ne kadar mukaddes olduğu orada çıkıyor zaten ortaya.
Tabii, doğru.
Zaten Derman Ali Baba da biricik eşinin adını vermiş, onun ismini koymuş bu ürüne.
Evet, evet.
Şimdi değerli seyirciler, söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız var. Bakın ama öncelikle birkaç böyle anahtar, anekdot şeyleri söylemek, paylaşmak istiyorum. Burada pek çok seyircilerimiz var. Gün geliyor üç yüzleri, dört yüzleri, beş yüzleri görüyoruz burada.
Evet.
Hatta yolda, dışarıda da geliyorsunuz. Herkes bu ürün üzerine konuşuyor. Ben inanıyorum ki her tanıtımımızı seyrettiğinizde, belki bu ürünü ilk kez seyrediyorsunuz, belki daha önceden de seyrettiniz ama kararsız kaldınız.
Evet.
Belki bugün bu tanıtımı seyrettiğinizde yüzlerce kişi yine bu üründen almak isteyecek. Çünkü bir kere seyrediyorsunuz, hani şöyle alsam mı almasam mı bir tereddüt oluyor. İkinci, üçüncü derken belki bugün siz de karar vereceksiniz.
Evet, evet.
Bir hayırlı güzel bir iş yapacaksınız kendi adınıza veya kendi adlarına değilse annelerinizin, babalarınızın, kız kardeşlerinizin, eşinizin, bir akrabanızın, bir sevdiğinizin onlar adına bir iyilik yapacaksınız.
Evet. Aynen öyle.
Hediye olarak da alacaksınız.
Tabii, tabii.
Yani sadece kendimizi düşünmememiz gerekiyor. Sevdiklerimizi de düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bugün bu kararı verip sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı aradınız, adresinizi bıraktınız. Bugün iki yüz kişi, öyle söylediler. Çağrı merkezine gittim, bizzat arkadaşlarla konuştum.
iki yüz kişi mi?
iki yüz adet elimizde olduğunu söylediler bu programda. Ha sayı daha fazla oldu mu?
Evet.
Gelmiyor mu? Geliyor ama biraz daha bekleme süresi artıyor.
Bekleme. Evet.
Değerli seyirciler, aradınız sıfır iki yüz on altı.
Çok acil e, sevgili dostlar, e, gerçekten ihtiyacı olanlar iki yüz, ilk iki yüz kişiye gidecek. Onun için Ee, biraz arayın, evet.
Arasınlar sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan aradığınız adresinizi bıraktınız değerli seyirciler.
Evet.
kırk sekiz saat içinde adresinize gelecek. Bakın şurada yapmış olduğumuz konuşmaların hiçbirisi boş konuşma değil. Hiçbirisi laf olsun diye çıkıp anlattığımız şeyler değil değerli seyirciler. Burada çık çıkıp şu konuşmaları şurada bir on dakikanızı alıyorsak, sizin programınızda bölüyorsak gerçekten şifa dağıtmak adına bunu yapıyoruz.
Evet.
Başka kanallarda, başka yerlerde pek çok benzeri ve muadili bu görmüş olduğunuz ürünün benzeri ve muadilleri var. Ama onlarla asla karıştırmayın diyoruz.
Kesinlikle. Asla, evet.
yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes sadece ve sadece Vizyon Türk ekranında var. Başka hiçbir yerde yok.
Aynen öyle.
Zaten Derman Ali Baba sadece bizim kanalımızı hazırlayıp gönderiyor ve bakın sırrını bize dahi söylemiyor. Ben diyor sizle bir anlaşmamız var. Sadece size gönderiyoruz madem diyor.
Doğru. Doğru.
Bize gönderiyor. Sırrını da söylemiyor. Allah ona uzun ömürler, sağlıklar, sıhhatler versin.
Amin, amin, amin.
O sağlıklı, sıhhatli olsun ki bize bu ürünleri göndersin.
Tabii, tabii, tabii.
Bizler de size sunalım değerli seyirciler. Kendisinin başka ürünleri de var. Ama en çok ilgiyi gören, en çok şifa dağıtan ürün bu olduğu için sizlere bu ürünü hazırlıyor. Bizler de burada köprü vazifesi görüyoruz ve yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kireçlenme sorunundan, romatizma problemi hastalığı, rahatsızlığı olanlar varsa, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı gibi bu rahatsızlıklar olanlar varsa maalesef onlardan kurtulun diye sunuyoruz. Şimdi hayatta en önemli şey sağlıktır.
Evet.
Öyle değil mi? Burada soralım seyircilerimize.
Doğru, doğru.
Hayattaki en önemli şey nedir?
Doğru.
Bir daha söyler misiniz? Sağlık elden gitti mi oturup kalırsınız böyle, hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü
Ya ben bunun çünkü birebir ben kendim yaşadığım için anlatıyorum. Benim şu daha önce de zaten söylemişim, sırtımda sevgili dostlar böyle bir, bir buçuk aydan beri geçmeyen bir ağrı vardı. Hatta bayağı bir şeyden şüphelendim. Çok şükür bunu dediğim gibi annemin e, mukaddesini, kremini gizlice kullandım ama ondan sonra geldim aldım.
gizlice kullandınız.
Çünkü gerçekten şu anda bak ne ağrı, hiçbir şeyim yok.
Şimdi artık gizli gizli kullanma yok değil mi?
Yok yok gerçekten e, birçok sevgili dostlar gidiyorsunuz doktorlarda derman bulamıyorsunuz.
Alenen kullanıyorsun.
Bunun fiyatı da çok uygun. Yani bu çok uygun, altmış dokuz lira yani bu eğer sizin gerçekten derdinize derman olacaksa ne mutlu yani ben yani.
altmış dokuz, altmış dokuz. Şimdi onu söylüyordum. Hani Allah hepimize sağlık, sıhhat versin.
Tabii.
Ama değerli seyirciler, bazen istemeden çeşitli sebeplerden dolayı sağlığımızı kaybederiz.
Amin. Evet.
İşte bu durumlarda her türlü yola başvururuz sağlığımızı geri kazanabilmek adına.
Allah korusun. Evet, evet.
Önceki yıllarda, bundan yüz yıllar önce şöyle bir tarihi araştırdığınızda göreceksiniz ki çok eski yıllarda insanlar sağlıklarını kaybettiklerinde hep şifalı bitkilerden medet umarlardı o zamanlarda.
Evet.
Teknoloji çağındayız, iki bin on üçteyiz, yirmi birinci yüzyıldayız. Bakın yine Şu tarihte bile rahatsızlıklarımızda yine şifalı bitkilerden yararlanıyoruz, fayda arıyoruz. Allah herkese sağlık sıhhat versin ama eğer maalesef Yüce Allah'ımız bazen hastalıklar, sıkıntılar, rahatsızlıklar bize verse de aklını kullanan, ne yapacağını bilen insanlar için onun şifasını da doğada sunmuştur.
Tabii.
Belki bizler hani diyoruz ki burada akıl çok önemli. İnsanın aklını kullanması çok önemli. Biz bunu yapamıyoruz ama içimizden bir kişi çıkıyor, araştırmacı, kaşif bir aktarımız.
Evet.
Safranbolu'da bu şifalı otları, bitkileri keşfediyor, topluyor.
Ne mutlu, ne mutlu.
yüz kişi için, bin kişi için, bir milyon kişi için bir kişi çıkıyor.
Ne mutlu. Helal olsun.
Onlara şifa dağıtmayı başarıyor bu ürünle.
Allah helal olsun.
Biz de burada aklımızı kullanacağız ve bu üründen bir tane sipariş vereceğiz. Bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kas ağrısından, kireçlenmeden, romatizmadan, siyatik biliyorsunuz romatizması diye bir hanımefendi çıkmıştı.
Evet. Evet, evet, evet.
Ona da iyi geliyor. O da dedi, ben dedi evladım dedi, kullandım dedi, parmaklarım dedi açılmaya başladı.
Ağrı olan her bölgenize uygulayabilirsiniz.
Demek ki bütün bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar, az önce ismini saydığım rahatsızlıklar da dahil olmak üzere bir kullanımda etkisini gösteren çok değerli mucize bir krem.
Tabii. Her, evet. Evet. Bir de şuna da ben e, değinmek istiyorum.
Herkese tavsiye ediyoruz. Buyurun.
E, bunun son kullanma tarihi de iki bin on altı sevgili dostlar.
iki bin on altı
Alın dursun bir köşede. iki bin on altı, üç sene daha bu, yani Allah korusun, Allah tabii hiç hiçbirimize zeval vermesin, hastalık dert vermesin ama kimin ne olacağı belli.
Gönül Hanım
Yani alsın dur.
bir şey daha yazıyor orada.
Hangisi?
Şurada.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın, evet, onaylı.
Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı. Onda, onda söylüyoruz.
Çok önemli, çok önemli sevgili dostlar.
Şimdi değerli seyirciler, biz biliyorsunuz bu ürünle ilgili, başka ürünlerle de alakalı ama özellikle bu ürünle ilgili başladık mı çenemiz düşebiliyor.
Evet.
Çok şeyler söylemek, paylaşmak istiyoruz ama her şeyin bir vakti var, her şeyin bir sınırı var.
Evet. Evet.
O sınırı aşmamak gerekiyor. Şimdi bu ürünle ilgili akıldan çok bahsettik. Aklını kullanan her insan bu üründen almalı dedik. Şimdi değerli seyirciler, herkese hitaben söylüyorum.
Evet.
Akıllı bir adam aklını kullanır.
Doğru.
Ama daha akıllı bir adamsa başkalarının da aklını kullanır. Bu çok önemli. Her zaman aklımızı kullanmayı bilelim. Örneğini vermiş olduğum sözdeki gibi bir hayat bundan sonra yaşayalım.
Evet, evet.
Etrafımızdaki herkese karşı. Ve şunu da eklemek istiyorum. Bu da benim bir düşüncem olsun, bir dileğim olsun. Değerli seyirciler, bakın. Akıl ve dira, dirayette ak saçlılarınki gibi olun. Evet, ak saçlılarınki gibi olun. Ama yüreğiniz üzüntülü çocukların yüreği gibi olsun efendim. Bu dileğimi de sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Üzerine çok düşünülecek bir söz. Hayatı paylaşmak, sıkıntılarımızdan kurtulmak için bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kireçlenme, romatizma, ağrı tabir ettiğimiz tüm bu rahatsızlıklardan kurtulmak için de sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz.
Evet. Mukaddes.
Kargo, kurye, K D V, her şey dahil altmış dokuz T L'ye yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddes elinizde olacak.
Her şey güzel.
Şimdiden acil şifalar diliyorum. Sizlere iyi eğlenceler de dileklerimi sunarken size de iyi programlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ee, dinleyenlerimi, seyircilerimi de bilgilendirdiğiniz için çok sağ olun.
Ne demek? İyi programlar, iyi akşamlar efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. beş saniye sonra.